28 20 8 2016 tarihli, yürürlük tarihi de 7-9-2016 olarak bu ek fıkra eklenmiş bu kanuna. O kanunda şunu diyor. Kapanan belde belediyeleri, tek mahalleye dönüştürülen belde belediyelerinde, mahallelere dönüştürülen belde belediyelerin su ücretleri en düşük tarifenin %50'sini geçemez diyor. Biz bunu dillendirdik. Dilekçemizi verdik OSKİ Genel Müdürlüğü'ne, Mesudiye Şubesi aracılığıyla. Biz bundan şu ana kadar bir sonuç alamadık. Gerçi dilekçenin tarihi geçmedi ama bize dönme tarihi bir ay süre olması gerekiyor. O süre dolmadı daha. Şimdi bizim talebimiz kapanan belde belediyelerindeki su fiyatlarının ayarlanması. Bu ek fıkraya göre ayarlanması. Bizim talebimiz OSKİ'den bu. Türkiye'deki en düşük değil de Ordu'daki en düşük tarifenin %50'si olması gerekiyor. Bizim o fıkradan anladığımız budur. Mesela burada Mesudiye'deki su fiyatı 2 lira 50 kuruş birim fiyatı. Bunun %50'si 125 kuruş yapıyor. 125 kuruşa atık su %50 olarak atık su ekleniyor. Artı %25'te çevre temizlik vergisi adı altında bir kalemi var. Biz bunların toplamını 2 lirayı az geçiyor. Yani şu andaki bizim ödediğimiz Yeşilce'deki ödenen birim 4 lirayı buluyor. Bu ek fıkra uygulandığı zaman bu %50 düşüyor. Biz bunun peşindeyiz yani. Bir de ne diyeceğim? Bir tek Mesudiye'de kapanan beldelerde Yeşilce'den su alınıyor. Su parası alınıyor. Diğer yerler belediye döneminde abonelikleri eksik oldukları için onların sistemini oturtturamadılar. Bize söylenen onların da abone olacaklarını, ayrıyeten abone parası ödeyeceklerini söylediler bize de yetkililerimiz. Bizim nacizane isteğimiz bu. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkartmış olduğu kanunu tatbik etmeleri. Başka bir şey istemiyoruz biz. Oradaki diğer beldelerden haberimiz yok. Biz burayla ilgilendiğimiz için onları biz araştırıp soramadık. Yalnız şu şekilde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin su fiyatları bu ek fıkraya uygun olarak ödeniyormuş ya da alıyorlarmış diyelim. Bu bir senelik bir olay. 7. 8. 9. ayda bir sene yeter dolacak yürürlüğe giriş tarihi. Bir seneyi doldurmuş olacak. 8-9 aydır biz aynı tarifeden işlem yapılıyor. Biz bunun bu ek fıkraya göre işleminin yapılmasını istiyoruz. Yeşilce'nin su aboneliği 600 küsür tane olduğunu biliyorum.
Aylık ortalama su faturaları ne kadar? O konuda bilgi var mı?
Şimdi bizim 2013'ün Kasım Aralık ayından sonra ki 2014'te işlemler yapılmadığı için, sistem oturmadığı için 2015 yılını geriye doğru yapılandırma, kıyaslama olarak aldılar, yazdılar. Su sayaçlarımız değiştirildi. %90'ı değişti. Ve %10'luk kısım var mıdır yok mudur onu da tam bilemiyorum adet olarak. Burada evini açmayanlar vardı. Onların su sayaçları değişmedi. Bazı yukarıki üst kısımlardaki su sayaçları değişmedi. Biz onları bir şekilde olacağını düşünüyoruz. Bizim asıl sorunumuz su fiyatı üzerindeki bize yansıtılan fiyat. Tabii biz itiraz ediyoruz yani.